Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzun konusu Long Range ve Standard Range'in kullanıcı deneyiminin ikinci partını çekiyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olun, bildirimlerinizi açın, yorum yapın. Bizim Telegram grubumuza da gelin buyurun, Q R kodunu koyuyorum. Bugün arkadaşlar çok not aldım. Çünkü bunların hepsini aklıma tutmam çok zor. Beni maruz görün açıkçası. Hadi gelin şimdi videoya başlayalım. Long Range'in resmi tüketim verisi on altı nokta dokuz kilowatt yüz kilometrede. Standard Range'in ise on beş nokta yedi kilowatt yüz kilometrede. Fabrika verilerine göre Standard Range Long Range'den daha az bir tüketim yapıyor arkadaşlar. Benim kendi real koşullarda yaptığım testlere dayanaraktan buradan size onu okuyacağım şimdi. Standard Range Long Range'e göre yüzde yedi gibi daha az bir tüketimi var. Bir örnek vereyim. Standard Range'in bataryası altmış bir kilowatt brüt. Net kullanımı elli üç kilowatt ve sıfırın altında da yedi sekizlik bir alan var. Bundan yola çıkaraktan kendi sürüş verimi size aktarayım. Standard Range ile dört yüz otuz beş kilometre yaptım. seksen bir kilowattlık brüt ama net kullanımı yetmiş sekiz kilowatt bataryaya sahip Long Range ile beş yüz on yedi kilowatt yaptım. Ağırlığın tüketime etkisi var mı? Long Range arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş dokuz kilo. Standard Range bin dokuz yüz dokuz kilo. Dikkat ettiyseniz arada yetmiş kilo var. Niye bu kadar az derseniz iki araç arasındaki fark L F P batarya olduğundan dolayı Standard Range ağırlık yapıyor, yani batarya ağır. Ama buna rağmen Standard Range Long Range'e göre daha az bir tüketime sahip diyebilirim kendi kullanıcı deneyimimde. Üçüncü soruya gelelim. Ekranda yazan kilometre değeri nedir? Yani bu ekranda o üstte yüzde yüz yaptığınızda yazanı, e, sormuş bir arkadaş. Ben de ona açıklamasını yapayım. Şimdi ben Long Range'i ilk aldığım zaman ekranda yüzde yüzde beş yüz yirmi üç kilometre yazıyordu arkadaşlar. Bu şekilde on binleri falan geçtikten sonra giderek bu değer aşağı doğru düşmeye başladı. yirmi bir bin kilometrede sattığımda yüzde yüz yaptığımda beş yüz dört kilometre bir menzil gösteriyordu yüzde yüz yaptığımda. Yani baktığınızda bataryada bir kayıp var mı derseniz var. Ama bu çok ciddi bir kayıp değil. Yani doksan bin kilometrelerde ki bataryanın kaybı yüzde sekiz ile dokuz arası diye notlarda geçiyor açıkçası. Standart range'de ise durum çok farklı. Aldığımızda üç yüz doksan üç kilometre yazıyor ekranda yüzde yüz yaptığınızda arkadaşlar. Şu an ben on bir bin kilometreye geldim. Hala bataryamda benim gördüğüm kadarıyla kayıp sıfır. Niye? Belki de var ama onu ben bilmiyorum şu an. Çünkü yüzde yedi veya sekiz buffer'ımız olduğu için sıfırın altında fazladan bataryamız var. Ondan dolayı belki O değer oradan gidiyor, bizim ekranımıza yansımıyor açıkçası. Önemli olan orada yazan değerler değil, sizin ne kadar gittiğiniz arkadaşlar. Çünkü bataryanın zaten sekiz sene bir garantisi var. O da çok sizi rahatsız etmesin. Bu konuda kafanızda sorular olmasın. Bir diğer sorumuz H V üç mü H V dört mü? Şimdi açıkçası arkadaşlar geçen, e, haberlere de çıktı. Elon Musk H V üçleri H V dörtlerle değiştirmeyle alakalı bir çalışma olduğunu söyledi. Yani otonom sürüşte, yani kendi Tesla'nın içindeki bilgisayarın F S D'de H V dördün daha iyi olduğunu gösteren veriler elde etmişler. Şayet ki H V üçler iyi çalışmazsa onu deneyeceklermiş. H V dört ile bilgisayarı değiştirebilirlermiş açıkçası. Tabi burada kameralar değişecek mi bilmiyorum. Kameraların görüntüsü şu anki H V dört daha iyi mesela H V üçe göre, öyle diyebilirim. Yani netlik daha iyi H V dörtte. E, algılama yeteneği daha iyi. Ben onu fark edebiliyorum açıkçası. Bir diğer sorumuz ses sisteminde fark var mı? Arkadaşlar ses sisteminde bir fark yok. Yani long range neyse standart range size aynı sesi veriyor. Dönüş çapıyla alakalı hangisi daha iyi? Sorumuz bu. Açıkçası standart range'in dönüş çapı long range'e göre daha iyi. Ben bunu kullanıcıyım ve hissediyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki arabalar birebir aynı ama şunu kaçırıyorlar. Standart range'in helezon yayı long range'e göre daha dar. Yani bunu karşılıklı ben birine sordum, teknik bir elemana, onun bana verdiği yanıt. Ben kendim kullanıcıyım ve bunu açıkçası hissedebiliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar video çektiğim yere aşırı bir güneş geldi. Onun için ben de kalan kısmı arabada çekeyim istedim. Zaten son bir maddemiz kaldı. D C şarj hızı long range ile standard range arasındaki. Size şöyle söyleyeyim. Long range arkadaşlar Supercharger'a gittiğiniz zaman iki yüz elli kilovatla şarj edebilirsiniz başlangıç olarak. Tabi bu değerler giderek aşağı iner. Standart range'de ise bu değer yüz yetmiştir başlangıcı hız olarak arkadaşlar. Zaten ben de videolarımda bunları size gösterdim. Standart range'in yani birden ikiden başladığınızdaki o yüksek şarj etme hızına videonun şuralarına bir yere koyarım, bakabilirsiniz. Şöyle diyeyim ben size, sıfırdan yüze long range'i Supercharger'da yaklaşık yetmiş yetmiş beş dakikada şarj edersiniz. Standart range'i ise arkadaşlar yaklaşık sıfırdan doksan dokuza kırk dakikada şarj edersiniz. O yüzde birlik kalibrasyon kısmı var. altı dakikayla on beş dakika arası değişebiliyor. Bataryanızı eğer L F B ise haftada bir defa Tesla size kalibrasyon öneriyor arkadaşlar. Bunu da D C şarjda yaparsanız kalibreyi ya da düşük hızlarda yaparsanız batarya sağlığınız için çok daha iyi olur değerli dostlar. Şunu da ekleyeyim size. Şimdi sıfırdan yüzü verdik. yirmiden seksene ya da sıfırdan seksene long range arkadaşlar yaklaşık yirmi dakikalarda falan şarj oluyor. on beş dakikalar, on sekiz dakikalar. Geçen bir abimiz mesela elli bir kilovatı yirmi dört dakikada almış Supercharger'dan. Ben standart range'i sıfırdan seksene denedim arkadaşlar. yirmi beş dakika sürüyor dört yüz amperlik bir istasyonda. Bakın bu çok önemli. iki yüz amperlik istasyona girerseniz bu değerler daha da aşağı gelir. Onun için ne kadar yüksek amperli istasyona giderseniz, yani üç yüz elli dört yüzlük istasyonlarda şarj ederseniz arabanızı daha hızlı şarj hızı alırsınız. Bir de bazı arkadaşlar benim şiveme takılıyor. Onlarla alakalı da birkaç şey söyleyeyim arkadaşlar. Şarj diyormuşum ya da ne bileyim oradaki diyormuşum falan böyle. Ya bazen ağzımızdan kaçabiliyor. Sonuçta Adanalıyım, bir şiveye sahibim. Bunu tolere edebilir miyim? Çok da etmek istemiyorum. Ben doğal videolar çekiyorum açıkçası. Böyle hiç yapmacık değilim. Yani normal hayatta nasıl konuşuyorsam burada sizlerin karşınızda da o şekilde sohbet ediyorum açıkçası. Bu kadar çok Tesla ile alakalı içerik üreten var mı bilmiyorum. Herkese saygı duyarım yaptığı işe. Ama ben elimden geldiği kadar size standart range ile alakalı neler biliyorsam anlatıyorum. Long range ile alakalı neler biliyorsam anlatıyorum. Çünkü ben hem long range'i kullandım hem standart range'i kullandım. Açıkçası sizden gelen güzel tepkiler, yorumlar var, izlenmeler var. Bu da beni daha çok motive ediyor ve daha çok video çekmeye teşvik ediyor. Ben de elimden geldiği kadar zaten size güzel içerikler üretmeye çalışıyorum değerli dostlar. Part iki ile bence bu seriyi kapatalım. Yani standart range ve long range ile alakalı bu seriyi kapatalım. Ben aldığım bu notları da videonun sonuna ekleyeceğim. Burada videoyu kapatayım. Tabii kapatmadan önce şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Az çok demeyelim. Kanala abone olalım, bildirimleri açalım, yorum yapalım. Ben elimden geldiği kadar zaten sizin yapmış olduğunuz o güzel yorumlara ben de bilgi veriyorum. Şunu da ekleyeyim arkadaşlar, dönüş çapıyla alakalı. O videoyu koyayım mı koymayayım mı onu bilmiyordum ama hadi videonun sonuna bunu ekleyeyim arkadaşlar. Çünkü yaklaşık üç milyona yakın izlenmiş bir video var.
Togg döndü. Bakalım biz dönebilecek miyiz?
Orada ben bilmeden U dönüşten dönmüşüm.
Tek şeyde.
Açıkçası ben o tabelayı görmedim. Arabayı da yeni almışım Ankara'dan zaten.
Çok net döndüm.
Bir heyecan var bilmiyorum ama oradan döndüm açıkçası.
Eğer L R olsaydı hayatta dönemezdim.
Ondan sonra tabii E G M yazanlar, sen nasıl şoförsün, sen insanların hayatını tehlikeye atıyorsun falanlar.
Bak çok net söylüyorum.
Hayır arkadaşlar, ben elimden geldiği kadar kurallara riayet etmeye çalışıyorum. Arada Tesla alakalı da hız yapıyor muyum? Yapıyorum ama onda da dikkatli yapmaya çalışıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin değerli dostlar.